Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü tanıtacağım oyun sizlere Shadow of Mordor. Bu bir üçlemenin başlangıcı diyeyim ben size. Oyun gerçekten çok ileride. Grafik kalitesi harika. Oynanabilirlik çok iyi. Onu size söyleyeyim. Zaten konu bizi bitiriyor. Yani Yüzüklerin Efendisi'nin hayranı olan insanlar bu oyuna tapacaklar, öyle diyeyim ben size. Oyunumuzdaki esas olanımız bu. Bu şu anda böyle elf gözüktüğüne bakmayın. Aşağı indiğimizde bir kral olacağız. Konuyu ben anlatmayayım. Çünkü bombası oradan gelecek zaten size. Başta zaten bayağı bir jenerik film falan anlatılıyor yani. Çok güzel movie'leri var. Onlar güzel. Oyunu Warner Bros. Yapmış. Tabi bunun yardımcı olanları da var yanında. Yardımcı şirketler. Lakin onların şimdi ismini saymak galiba kafa karıştırmanın bir anlamı yok. Yani Warner Bros. Yapımcısı yani. Oyunumuzu şimdi şöyle göstereyim. Efektlerin ne kadar bomba olduğunu görün. Babamız böyle indi aşağıya. Şimdi bu bölgeler biraz karmaşık. Oyunun burası zaten başı. Bu şekilde arkadan gelip kimse bizi görmezken arkadaşı öldürebiliyoruz. Şimdi şöyle ben size aşağıdan göstereyim. Bak aşağıda kıyamet kopuyor. Niye biliyor musunuz? Bakın onlara saldıran da yaratıklar var, görüyor musunuz? Şimdi böyle de bir olay var. Tabi oralara biz karışmayalım. Şimdi böyle ortalığı temizlemekle uğraşmıyoruz. Oyunumuzun bir defa amacı bu değil. Ben size göstereceğim ama. Şöyle şu arkadaşı bir alalım biz. Bakın çok baba efektler var öldürmek için. Böyle klas bir şekilde öldürüyoruz arkadaşları. Şimdi burada şu anda Orta Dünya'dayız. Mordor'da. Tam göbekteyiz. Buradan itibaren yayılmış. Bu arkadaşımız aslında yarı ölü yarı canlı. Bakın mesela şu elinin arasından görüyorsunuz. Zaten bir ruhani bir şey var bakın. Sol elin içinde. Şimdi oyunumuzda güzel skill'ler var. Skill'ler zaten zamanla da artacak. Aşağıda mesela bakın orkları yiyen yaratıklar var. Bakın böyle. Yani bize de yardımcı olan bazı şeyler var. Şimdi şöyle göstereyim ben size, bir de haritası var bunun. Haritada belli başlı bölgeler ışınlanabiliyoruz. Mesela şu bölge yeniymiş. Şunu şöyle kayıt aldık. Kayıt alıp geri geliyoruz şimdi.
Şimdi biz şuradan geldik ya. Şimdi şuraya bir çıkalım biz. Niye buradaydık diye. Burası bizim ana kalemiz. Buna tırmanıyoruz böyle. Esas olay zaten burada. Bakın burada hayalete dönüştük şu anda. Şu anda bir elfiz aslında. Şimdi buradan gitmek istediğimiz yeri şöyle seçiyoruz. Diyoruz ki biz buraya bir gidelim. Buradan şimdi hemen Travel'la beraber geçeceğiz. Yani ışınlanacağız, teleport olacağız. Şimdi diyoruz ki fast travel. Bizi şimdi o yeni bölgeye gönderiliyor. Şimdi biz birazdan oynadık. Tabi tanıtmadan öncesinde, size bir şeyler anlatmadan öncesinde oyunu denememiz lazım. Şu anda geldik. Bakın başka, başka bölgesindeyiz Mordor. Burası daha karman çorman bir yer. Şimdi burada görev almamız gerekiyor. İlk başta şimdi şöyle bir ortama bakıyoruz. Ortamda bakın. Orkların olduğu yerler gözüküyor. Şimdi buradan bir aşağı şöyle bir klas bir atlayış yapalım. İndik. Şöyle bir görünmez olalım. Geçtik arkadaşların yanına. Yok. Klas bir şekilde öldürelim şu arkadaşı. Şimdi bakın burada neyin bize sıkıntı verdiğini anlamamız için şuradaki nereden baksa 300 metre aşağıda olan yere gideceğiz. Tabi oraya giderken de böyle herkese göstere göstere değil. Ortalık karışacak. İnsanlar burada köle. Bunu size söyleyeyim. Şu vatandaşı da avlayalım. Ohoho, bu fena çıktı. Şimdi bize orkların bölüm bölüm ya. Burada şimdi destroyer'ini göstertiyor, tamam mı? Bunun elinde kılıçtan zehirliymiş. Aha, bizi anda zehirledi bakın. Bunu hemen öldürmemiz lazım. Yoksa bu iş... Ohohoho. Bakın. Ölmeden öncesinde şu karenin içinde tutup X'e basarsak son bir şekilde geri dönüyoruz, tamam mı böyle? Son bir canla. Bu arkadaşı da bakalım gönderebilecek miyiz? Arkadaşı bir ateşin içine attık bakalım. Şimdi bir klas bölüm bunu bekliyor. Evet. Şimdi bunun üzerinde bir arayalım bakalım. Bunun üzerinde neler var? Şurada bir bakalım.
Buradan bir kaçalım bakalım. Şimdi bu arkadaşlar bize saldırmaya geldi ama tabi bizim içimizde bir hayalet var. Cinlenmişiz biz yani. Bu arkadaşlar bize pek fazla bir şey yapamıyor işin açıkçası. Oyunu çok zor modda oynamanız gerekiyor bir şey olması için. Tabi şimdi bakın böyle balta malta fırlatan adamlar var. Bakın mesela bu Dohorza'ymış. Okçu. Bir de zehirli. Şimdi yine şuranın içinde tutturup A'ya basıyoruz bu sefer de. Ama zamanında basamadığım için öldü. Bu arkadaş böyle saydırıyor bize. <laughs> Bayağı bir giydiriyor. Şimdi bunlar Saruman'ın askerleri. Orta dünya karışmış. Mordor karışmış. Tamam mı? Her yer yanıp kül olmuş. İnsanlar köle. Tamam mı? Bu şimdi elfler dövüyor ya bu şeyleri. Yüzükleri. Yüzükler Efendisi'nin öncesinde biliyorsunuz. İlk başta neler var? Hobbitleri Hobbitleri anlatan bir film aslında olması lazım ama o yer almamış. Elfler yüzüğü dövdükten sonrasında tabii kendi aralarında bir anlaşmazlık oluyor. Yüzük yine birisinin aklına giriyor. Tak, ne oluyor? Yüzüğü başkası alıp kaçıyor. O kaçtığında işte olan olaydan dolayı ta olay buralara kadar geliyor. Orta dünya tamamen birbirini yakıp kül ediyor.
What are these towers of silver? They are lights to guide us in the land of shadow, where all other lights may fail.
Ha biz burada kimseyi öldürmeden gidebilir miyiz?
They are reflections of the light of the two trees and memories of the lost kingdom.
Gideriz. Kimseyi öldürmeye de gerek yok. Yani o yere ulaşmak bize yeterli sadece. Şimdi mesela nerede o vatandaş? Bakın şimdi şurada bir olay olduğunu söylüyor ya bize. Bakın buradan görüyoruz mesela. Mesela başka başka skill'ler size göstereyim aslında. Arada sırada böyle tuhaflıklar yapıyorum tabii. Şu arkadaşlar bizi gördü mü? Buraya tırmandığımız için bizi göremediler. Şimdi şurada bir vatandaşın olması lazımdı ama. Ha şuradaymış. Şunu bir... Şimdi burada yine arkadaşı gösterecek bize Destroyer'e.
You left me for dead.
Tipi farklı görüyorsunuz.
Got about 5 minutes left to
Bunlar başları çekiyorlar. Bu adamın genelde hep arkasından hareket etmemiz lazım. O zaman kendisini koruyamıyor.
Ve ölmesi daha zor gördüğünüz gibi. Bir de etrafını aslında diğerlerini rahatsız ediyor. Onları da çağırıyor bizim yanımıza. Evet, bu arkadaşı öldürdük. Ana babalardan birisi buydu. Şimdi bundan şunu bir alalım. Bu gördüğünüz gibi bize point veriyor. National point gibi bir şey yani. Şimdi gideceğimiz yön aslında normalde normal şartlarda şurasıymış. Şimdi buradan görevi alacağız. Şimdi buradan bize diyor ki işte şöyle şöyle yapın. Şimdi bize tarif edecek zaten. Göstertiyor yani, oyunu anlatıyor aslında. Oyunla birlikte gayet iyi. Grafikler güzel. Konu zaten yani biliniyor. <laughs> Şimdi burada ne olduğunu tam olarak ben de anlamadım. Daha ben de oynamadığım için burada ne var böyle? Ha, şurada bir amcaoğulları var. Bize ok çekmişler. Şunu bir defa vurduk. Bunu aldık. Başka? Nerede bunlar ya? Geri kalanlar aşağıda galiba. Ha, şurada birisi var. Ha, okumuz bitmiş. Şuranın içerisinde görünmez oklar var bakın yerde. Bunlar nasıl alınıyor ben de tam olarak bilmiyorum. Ha, şöyle alınıyormuş. Şunları da alalım. Amcamızı da vurduk. Bunu da vuralım. O ölmedi. Şimdi şuradan yine şey alacağız. Evet. O öldü. Bunların hepsini böyle öldüreceksek biz işimiz zor. Nerede bunlar? Bizi vuran başkaları da var. Ha, burada var. Tabi headshot yapınca yine ayrı bir olay var. Tabi böyle okumuz hep bitecek. Galiba biz hep buradan gelip alacağız. Azıcık fazla alabiliyor muyuz ya? Şimdi benim anlamadığım bir şey var. Ben bunu diyelim ki mesela vurdum. Aa. Allah! Bu beni öldürdü. <laughs> Neyse böyle de öleceğiz edeceğiz de. Normal bir ork bizi öldürdü ama. Bunun da ismi farklıymış bakın. Olrog'muş. Bu şekilde oyun yani klasman olarak bu şekilde değerlendirilecek. Oyunumuzun en güzel yönlerinden bir tanesi Bir hamleyi yaparken başka birisi bize hamle yapmasını beklemiyor. Direkt gelip bize saldırıyor. O an çok güzel zaten. En önemli olan anlardan bir tanesi o. Şimdi burada da bazı yeni tanıdığımız ettiklerimizi birbirlerine öldürttürüyoruz. Buradan da bize mesela item çıkıyor. Mesela bakın. Bu adam mesela nerede olduğunu bize söyledi, tamam mı? Buna ulaşmamız için. Mesela şunu görmedik ya. Şimdi buna mesela point verdik. Şuna da bakacağız. Tamam, neyse, bunları zaten kendiniz çözeceksiniz. Oyunda biraz böyle şey, yani loading bölümü hafiften var. Hani ölünce ölünce biraz bekliyorsunuz. Böyle hemen doğma, anında doğma falan yok yani. Onun için azıcık sabırlı olmanız gerekiyor.
You wraith,
Her başladığımızda da hani az önce bir yerden şöyle ben size göster.
my
Hani buradan buraya bir yere sıçramıştık ya. O sıçradığımız yere bir daha transfer olmamız gerekiyor. Mesela şunlar ana kuleler. Bakın şöyle size göstereyim. Şu mavi olan bu ana kule. Bu da ana kule. Bunların üzerinden böyle bölgelere transfer olabiliyoruz. Mesela şurası daha açılmamış bakın. Mesela kapalı. Bu şekilde ben size anlatayım. Tabii şu haritanın hepsini açacağız. Gördüğünüz gibi. Bu haritanın hepsi açılacak. Haritanın şimdi şuralarında da yerler var gördüğünüz gibi. Bu üstlere doğru gidecek. Tabii bayağı bir yer var. Yani oyun bayağı bir sürecek belli yani o. Hani böyle zaten internette ben onun sitesine girmiştim aslında, birkaç bilgi aldım. Oyunu tamamen full akıcı oynasak, yani çok kaçırmasak etmesek de 4 saat falan bitiyor zaten oyun. Hani öyle söyleyeyim çünkü aradaki zaten filmin izlemek istediğim aslında bölümler var ya, böyle filmden ayrıntı, kırpıntı falan böyle. Onun gibi şeyler bu oyun içerisinde mevcut. Hani öyle küçük küçük videolar girecek, bizi heyecanlandıracak. Ondan sonra coşacağız, tamam mı? Oyunun zaten mantık kalitesi bu. Biz çok beğendik işin açıkçası. Bizden bir 10 üzerinden 8.5-9'u var yani. Hakkını da vermiş, onu da size söyleyeyim. Gerçekten kayda değecek bu oyun. Şu anda piyasada 170 liradan satışa sunulmuş. Bence değer. Yani bence değer. Ki PlayStation 3'te ve Xbox 360'da da bu oyun var. Gerçekten grafik kalitesi aman aman 4 ile 1 arasında bir şey değişmiyor. Onu da size söyleyeyim. Çok aman aman bir fark yok ama var. Ama çok değil. Yani eğer yeni nesil olmayanlar için diyorum. Yeni nesil konsolu olmayanlar için gerçekten ideal bir oyun. Bence oynanabilir yani. Biz beğendik. Umarım siz de beğenmiştirsiniz. Tema oyun farkıyla beraber sizlere oyunumuzu anlattık. Umarım siz de beğenirsiniz. Tekrardan yeni oyunlarda görüşmek üzere.